Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yudum Egem'den zeytinyağı ile ilgili bir video paylaşıyorum. A101'de satılıyordu. Natürel sızma zeytinyağıymış arkadaşlar. A101'de 10 liralık ürün alana 25 liraya düşüyordu. Normalde 42 liraymış. Normalde buraya kadar doluydu arkadaşlar. Ben biraz kullandım. Tadı güzel arkadaşlar. 10 üzerinden 9 puan diyebilirim. Salatalarda kullanılabilir. Bu sızma zeytinyağı arkadaşlar. Zeytinin yalnızca mekanik olarak işlenmesiyle elde ediliyormuş. Ve soğukta muhafaza edildiğinde donabiliyormuş. Tekrar çözülmesi kalitesini etkilemiyormuş arkadaşlar. A101'de 10 liralık ürün alındığında 25 liraya düşüyordu. Sizlere Yudum Egem'den zeytinyağı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.